Herkese merhabalar. Geçtiğimiz hafta beş buçuk aylık bebeğim ve eşimle birlikte Japonya gezisi yaptık. Ee, ve pek çok yetişkinin gözünü korkutan bu yol serüvenini sizlerle paylaşmak istedim. Ee, biliyorsunuz ki on üç saat civarı bir uçuş gerçekleşiyor ve, e, aktarmalar, beklemeler vesaire derken yirmi saatlik bir yolculuk ve biz bunu beş buçuk aylık bir bebekle gerçekleştirdik. Ee, şimdi sizlere neler yaşadık, konforlu muydu, nasıldı, gerçekten korkulduğu gibi miydi bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle İstanbul'da havalimanına gittik, dış hatlardan giriş yaptık, e, pasaport kontrolünden olduk. Bebekli olduğumuz için bize ayrıcalıklı bir, e, yer verildi. E, daha sonra pasaport kontrolümüzden geçtik ve artık dış hatlardaydık. E, uçağımızın olduğu yere doğru ilerledik. E, daha sonra işte uçağımızın kalkacağı yeri bulduk. Heyecanlıydık. E, bebeğimizle ilk uzun uçuşumuz olacaktı. Japonya'ya gideceğimiz için ekstra heyecanlıydık. E, ama mutluyduk. E, herkesin ya yetişkinler dahi zor gidiyor, siz bebekle ne yapacaksın, e, söylemlerini açıkçası kulak ardı ettik. Ve dedik ki, e, biz bu bebekle yaşayacağız. E, o bize ayak uyduracak, biz ona ayak uyduracağız ve güzel bir tatil geçireceğiz. E, daha sonra hemen havalandık İstanbul'dan. E, öncelikle e, dokuz on saat civarı bir uçuşumuz oldu. Bu Şanghay'aydı. Çin'e gittik. Çin'de Şanghay Havalimanı'nda, e, bir uçuş gerçekleştirdik. Orada üç saatlik bir beklememiz oldu. E, açıkçası biz China Eastern'le uçtuk ve gerçekten uçakları çok konforluydu. Koltukları vesaire de size gösteriyorum. Tabii ki aldığınız sınıfa göre bu koltukların, e, kalitesi değişebiliyor. Onu bir şey söyleyemeyeceğim. Gayet rahattı. Bebekle rahat ettik. Bebek için bir, e, beşiği vardı zaten, bebeğimiz minik olduğu için. E, ve, e, iki öğün, üç öğün hatta bir yemek ikram ettiler. Gayet lezzetliydi. Normalde yurt dışına gittiğimizde, özellikle, e, Asya ülkelerine gittiğinizde çok böyle size hitap etmeyebiliyor. Ama bu gayet lezzetliydi. En azından, e, Şanghay'a varana kadar gayet lezzetliydi hepsi. Daha sonra on, on saatlik bir uçuşun ardından Şanghay'a indik ve gerçekten bizim için çok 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 zorlu bir, e, süreç bizi bekliyordu. Çünkü aşırı derecede sertler, aşırı derecede, e, sinirliler, e, yetkililer. Pasaport kontrolünü tek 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 yapıyorlar. Bebeğin bezinin içine kadar bakıyorlar. E, ve gerçekten bu tatilde bizi en çok zorlayan Çin'e uğrayarak gitmek oldu. E, daha sonra işte burada gördüğünüz gibi bir sağlık kontrolünden geçiyorsunuz. Ekrana bakıyorsunuz ve eğer ekranda, e, kırmızı ışık yanarsa sizi, e, ülkeye almıyorlar. Halbuki zaten sadece, e, havalimanını kullandık Şanghay'da. Daha sonra hemen bir Starbucks'tan su aldık. E, çünkü içme sularının içilip içilmediğini bilmiyorduk ve fiyatlar gerçekten Çin'de çok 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 pahalı. E, sonra tekrar uçağımıza bindik ve üç saatlik bir yolculuğun ardından Japonya'ya artık gelmiştik. Japonya'ya indiğiniz an zaten, e, gerçekten havadan baktığınızda, indiğinizde sizi harika bir yeşillik karşılıyor.
Tatmin oluyorsunuz. Ee, böyle koca koca şehirler sizi bekleyecek diye düşünürken yemyeşil bir ülkeye indiğinizde gerçekten Japonya'nın Instagram'da veya orada burada gördüğünüz gibi olmadığını, çok daha harika olduğunu anlıyorsunuz. Ee, biz yani üstten gördüğümüzde etkilendik, indiğimizde çok daha fazla etkilendik. Ve uçağımız artık yavaş yavaş iniyor. Ee, gerçekten zorlu denilen uçak yolculuğunu geride bıraktık. Zorlandık mı? Kesinlikle zorlanmadık. Bebeğimiz çok uyumluydu. Zaten gezmeye alışkın bir bebek bizle birlikte. Ee, ve gerçekten heyecanlı olduğumuz için, hazırlıklı olduğumuz için gayet mutluyduk. Ee, uçağımız indikten sonra bizi neyin karşılayacağını, nasıl bir kalabalığa gireceğimizi bilmiyorduk. Fakat iner inmez gerçekten bizi yardımsever insanlar ve gülen yüzler karşıladı. İndiğim an dedim ki gerçekten burada insanlar dizide, dizilerde yaşıyor. Dizilerdeki gibi giyiniyorlar, dizilerdeki gibi görünüyorlar, dizilerdeki gibi davranıyorlar. Ee, özellikle böyle, e, bu konuya ilgisi olanlar gerçekten, e, hayal ettiğiniz, ekranda gördüğünüz gibi her yer film seti gibi, insanlar çok sevimli, her yer ekran, e, her yer gülümseyen ve yardımcı olmak isteyen insanlarla dolu, e, Çin'in aksine. E, daha sonra, e, bu şekilde bir tramvaya geldik. Hızlı tren, tramvay, metro hattı aynı yerden geçiyor ve bu hafta burayı çok kullanacağız. E, daha sonra şöyle size, e, Japonya'da kalacağımız yere kadar biz, e, Shibuya'da kaldık. E, ve Shibuya'ya geçene kadar, pardon Shinjuku'da kaldık. Shinjuku'ya geçene kadar, e, etrafı çekmek istedim size metrodan ve gerçekten, e, yemyeşil bir ülke. Evler harika. Öyle söylenildiği gibi küçük değil. E, gerçekten çok tatlı, o filmlerdeki kasabalar gibi. E, koca koca binalar var mı? Kesinlikle var ama yeşille binanın uyumunu efsane yapmışlar. Kesinlikle asla rahatsız etmiyor. Çok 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 yeşil bir ülke. Ve gerçekten evler çok tatlı, çok cici.
Sadece havaalanı.
Tren yolculuğunun ardından artık Japonya'dayız arkadaşlar. Kalacağımız otele doğru ilerliyoruz. Şöyle kısaca çekmek istedim. Her taraf ekran, her taraf çok farklı giyinen, dizilerden fırlamış insanlar dolu. Bir sonraki videoda görüşmek